Nevada çölündeki Edwards Hava Üssü'nde dünyadan 12 ülkenin en elit pilotları toplanmıştı. Extreme Low Flight Challenge yarışması havacılık tarihinin en prestijli etkinliklerinden biriydi. Amerikan organizatör pilotları tanıtırken övgü dolu sözler kullanıyordu. ABD'den Albay Johnson, Top Gun eğitmenimiz, 3000 saatlik F-16 deneyimi. Almanya'dan Binbaşı Mueller, Luftwaffe'nin en deneyimli pilotu, NATO tatbikatları uzmanı. İngiltere'den Squadron Leader Smith, RAF'ın elit pilotu, gelişmiş uçuş sistemleri uzmanı. Sıra Türk pilota geldiğinde ton değişti. Türkiye'den Yüzbaşı Kartal, Anadolu'dan gelen pilot, geleneksel eğitim almış. Amerikan pilotlar aralarında fısıldaştı. Albay Johnson, bu Türk pilot ne yapacak burada? Bizim gelişmiş sistemlerimiz var. Alman binbaşı Müeller, ben Top Gun eğitmeniyim. Bu çocuk ne bilir? İngiliz Squadron Leader Smith, RAF eğitimi dünyanın en iyisi. Türk pilot acemi seviyede. Fransız pilot da katıldı. Bizim gelişmiş uçuş teknolojimiz var. Türk pilot basit ekipman kullanıyor. Türk Yüzbaşı Kartal bu konuşmaları sessizce dinledi. Hiç karşılık vermedi. Sadece F-16'sını kontrol etmeye devam etti. Amerikan tekniker Türk pilota, "Dostum, ekipmanla yardım lazım mı? Oldukça basit görünüyor." Yüzbaşı Kartal kibar ama mesafeli, "Teşekkür ederim, ben hallediyorum." Yarışma kuralları açıklandı. 5 kilometrelik düz hat. En alçak uçuş rekoru, güvenlik minimum 10 metre. Mevcut dünya rekoru 8.2 metre. Amerikan pilot, Amerikan Albay Johnson, "Ben bu rekoru kırdım. 8.2 metre. Bu çok zor, deneyim gerekiyor." Alman pilot, "Ben 7 metre uçabilirim. Alman hassasiyeti." İngiliz pilot, RAF eğitimi ile 6.5 metre mümkün. Türk pilot sorulduğunda, "Uçarız, görürüz." Bu cevap diğer pilotları güldürdü. Fransız pilot, "Uçarız görürüz. Ne demek? Profesyonel yaklaşım lazım." İlk uçuş Amerikan Albay Johnson'dan başladı. Nevada çölünde 5 kilometrelik hat çizilmişti. Tüm dünyadan gözlemciler izliyordu. Albay Johnson F-16'sını 7.8 metre yükseklikten geçirdi. "Fena değil. 7.8 metre. Kendi rekorumu da kırdım." Alman binbaşı Mueller 7.1 metre yaptı. Alman hassasiyeti çok iyi. İngiliz Squadron Leader Smith 6.9 metre. RAF eğitimi mükemmel. Fransız pilot 7.3 metre yaptı. Sıra Türk pilota geldiğinde herkes merakla bekliyordu. Amerikan gözlemci, "Bakalım Türk pilot basit eğitimiyle ne yapabilecek?" Yüzbaşı Kartal F-16'ya bindi. Motor çalıştırıldı. Kontrol kulesinden "Türk pilot, kalkış için onaylanıyorsunuz. Kırılacak mevcut rekor 6.9 metre."
Yüzbaşı Kartal, anlaşıldı kule, Kartal kalkıyor. F-16 piste çıktı. Normal kalkış yaptı. Ama herkes gördü ki Türk pilot çok farklı uçuyordu. 5 kilometrelik hatta yaklaştığında F-16 alçalmaya başladı. Gözlemciler şaşkınlıkla izledi. Türk pilot imkansız seviyeye iniyordu. Amerikan Albay Johnson, ne cehennem oluyor? O kadar alçak nasıl uçuyor? F-16 düz hat üzerinden geçerken altimetre gösterdi. 2,1 metre. Kontrol kulesi şok. Türk pilot, yükseklik okuması 2,1 metre. Doğrula. Yüzbaşı Kartal sakin. Doğru okuma kule. 2,1 metre. Tüm gözlemciler ayağa kalktı. 2,1 metre imkansız bir rakamdı. Alman pilot inanamıyordu. 2,1 metre. Bu imkansız. İngiliz pilot şok. Bu nasıl mümkün? Jet akımı onu düşürmeliydi. Türk pilot F-16'yı mükemmel kontrol ediyor. 2,1 metre yükseklikte 5 kilometre uçuyordu. Amerikan tekniker. Uçak kontrolü inanılmaz. Böyle bir hassasiyet hiç görmedim. F-16'nın jet akımı çöl kumlarını savuruyordu. Ama pilot mükemmel dengede kalıyordu. 5 kilometrelik hat tamamlandığında F-16 normal yüksekliğe çıktı. Yüzbaşı Kartal kontrol kulesine. Hat tamamlandı. Piste dönüyorum. İniş mükemmeldi. F-16 piste yumuşak bir şekilde indi. Resmi ölçüm açıklandı. 2,1 metre. Yeni dünya rekoru. Tüm pilot ve gözlemciler şaşkın şekilde Türk pilota baktı. Amerikan Albay Johnson yaklaştı. Bunu nasıl başardın? 2,1 metre imkansız. Yüzbaşı Kartal mütevazi. Anadolu dağlarında alçak uçmayı öğrendim. Alman pilot. Anadolu. Orada nasıl bir eğitim var? Yüzbaşı Kartal. Dağlar arasında, vadilerde uçuyoruz. 2 metre bizim için normal. İngiliz pilot saygı gösterdi. İnanılmaz beceri. Böyle bir hassasiyet hiç görmedim. Fransız pilot, Türk pilot gerçekten olağanüstü. Amerikan medya haberleri başladı. Türk pilot imkansız 2,1 metre uçuşla dünya rekorunu kırdı. Türk pilot başkalarının imkansız dediğini nasıl başardı? Pentagon'dan açıklama. Türk pilot olağanüstü uçuş becerisi gösterdi. NATO Hava Komutanı, Türk havacılık eğitimi açıkça dünya çapında. Yüzbaşı Kartal basın toplantısında, bu başarı benim değil, Türk Hava Kuvvetleri eğitiminin. Anadolu'nun zorlu coğrafyasında öğrendik alçak uçmayı. F-16 mükemmel uçak. Pilot iyi eğitimliyse her şey mümkün. Amerikan pilotlar özür diledi. Albay Johnson, Türk eğitimini küçümsedik. Tavrımız için özür dileriz. Alman Müller, Türk pilot dünya çapında, saygılar. İngiliz Smith, RAF'ın Türk eğitim yöntemlerinden öğrenmesi gerekiyor. Edwards hava üssünde tören düzenlendi. Yeni dünya rekoru belgesi verildi. Amerikan General, Yüzbaşı Kartal bugün havacılık tarihi yazdı. Bu olay dünya havacılık camiasını sarstı. Türk pilot 2,1 metre uçuşu nasıl başardı? Türk eğitimini bu kadar etkili yapan nedir? Geleneksel eğitim yüksek teknolojiden daha mı iyi? Türkiye'de gurur. Türk pilot dünya rekorunu kırdı. Anadolu Kartalı Nevada çölünde uçtu. Bu sadece havacılık rekoru değildi.
Bu, Türk eğitim sisteminin üstünlüğüydü. Bu, Anadolu ruhunun modern dünyadaki zaferiydi. 231 metre, imkansız görülen rakam. Türk pilotu muhteşem bir performans sergiledi ve herkes ekran başına kilitlendi. Türk kartalı gökyüzünde gerçekten de hünerlerini gösterdi. Bu hikaye sizi heyecanlandırdıysa beğen tuşuna basmayı, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve bunun gibi daha inanılmaz hikayeler için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.